Audio Jungle. Audio Jungle.
Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimi hangi parti alır sizce?
Belediye başkanlığının hizmet bakımından baktığımızda iki dönem Mithat Başkan görev yaptı. Mithat Başkan güzel görevler yaptı. Mithat Başkanlığı işte 20 oyla kaybettikten sonra Kantarcı seçimi aldı. Kantarcı seçimi aldıktan sonra Çaycuma'ya bir görünüm sağladı. Yaydı her tarafa. Benim şeyime göre, tahminime göre Bülent Kantarcı bu yaptığı güzel hizmetlerden dolayı seçimi alacağına inanıyorum. Ve Kantarcı'yı da bana göre ben köyde olmama rağmen Çaycuma'da oy kullanmıyorum ama destekleyeceğim kişidir Bülent Kantarcı. Neden Bülent Kantarcı? Çaycuma'ya güzel hizmetler yaptığı için. Bundan dolayıdır ki şimdiden Kantarcı'ya hayırlı olsun Çaycuma Belediye Başkanlığı.
Peki şeyi soracağım. Bünyamin Bostancı var, AK Parti adayı, aday adayı. Şansı nedir?
Şansı şeye göre, izlenimlere göre ya da duyulara göre Mithat Gülşen aday aday olacağı söyleniyor. O AK Parti'nin genel merkezine bağlı, onu bilemem.
Evet, o da var.
Ama yani şayet Mithat Gülşen başkanımız aday çıkmazsa Bünyamin Bostancı'nın şansı %50 falan. Yani ben evet.
Peki Mithat Gülşen aday olursa Sayın Kantarcı'nın şansı nedir?
%60-70 civarına kadar gelebilir, zorlayabilir yani. Çünkü iki dönem belediye başkanlığı yaptığı için ondan dolayı da şey olabilir. Ama hizmet bakımından yani şey bakımından olduğu zaman şu anda Bülent Kantarcı 1-0 önde başlıyor. Bülent Kantarcı kazanacağına inanıyorum. Bu yaptığı güzel hizmetlerden dolayı.
Teşekkürler. Çaycuma Belediye Başkanlığı seçimiyle ilgili hangi parti kazanır?
Valla aslında bu seçimler biraz şey yani sürpriz olabilir, değişik olabilir. Ama tabii Kantarcı'nın burada bir ağırlığı var Çaycuma'da. Yani Kantarcı'yı biraz daha net şanslı görüyorum. Ama tepki oyları da alabilir. Yani belli olmaz yani tepki oyları da alabilir. Yani ama ben normal yine de Saadet Partisi'nin adayı var. Engin Belgin Zeren. O genç bir arkadaş. Ben onu desteklediğini düşünüyorum.
Peki AK Parti'nin adayı Bünyamin Bostancı var. Şansı var mı peki?
Ya tabii bu işler biraz çalışmaya bağlı. Yani atmosfere bağlı, havaya bağlı. Yani Çaycuma'daki değişik hava, değişik bilgiye bağlı, birikime bağlı.
Bilgiye bağlı.
Yani tabii kimseye şanssız veya şanslı diye baştan bir kestirip atmak zor. Yani öyle bir şey olmaz. Tabii ki buradaki herkes çalıştığının, gündemde kalmanın, yaptıklarının, yapamadıklarının veya başkalarında yaptığının şeyini bu seçimlerde herkes görecek yani. Muhtemelen. Herkes şeyinin karşılığını alacak yani. AK Parti Bünyamin Bostancı'yı gerçekten bunu iyi şey verdiyse, AK Parti olarak iyi destek verdiyseler, milletten tarafa iyi şey aldıysalar AK Parti alır. Ama yok tersini bir şey veremediyseler tabii ki o da seçimlerde etkisini gösterir yani bunun sonuçları. Her iki yönden yani.
Teşekkürler.
Görüyor şu anda.
Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimini hangi parti alır?
Bünyamin tarafı görüyor. O yüzden yanına
Allah hangi parti ben bilemem, onun parti olur, hangi parti o eskiden onlar. Herhalde eski demokratlar da onun babasını ben biliyorum. Onları 7 sene oturdum onların mahallesinde.
Kantarcı'dan bahsediyorsunuz değil mi?
Ve ben ondan bahsediyorum. Hoş geldin.
Kazanır mı peki? Kazanır mı?
Kazanabilir.
Karşısında AK Parti'nin adayı var.
Hoş geldin, sefa geldin.
Merhaba.
Merhaba abicim.
Nasıl ya?
Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimini hangi parti alır sizce?
Kim oğlum o?
Evet.
Baştaki.
Kim?
Şu anki işte başta olan kim şimdi?
Baştaki.
Bülent Kantarcı'dan mı bahsediyorsunuz?
He?
Bülent Kantarcı'dan mı bahsediyorsunuz?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şey.
Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimi hangi parti kazanır sizce?
Bence vallahi oğlum buraya pek güven olmaya ya. AK Parti desem biraz zor olur da CHP çok burası.
Yani şu anki belediye başkanı Bülent Kantarcı
Ben normalde evet.
yaptığı hizmetleri beğeniyor musunuz?
Vallahi biz gurbetteydik. 20 sene gurbet, 25 sene gurbette durdum. Daha ben geleli 3 sene oldu. Benim geldiğimde Bülent Kantarcı'ydı. Artık fazla biz memnun değiliz.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim.
Evet. Fazla memnun değiliz.
Teşekkürler.
Elektriklerimiz, sularımız çok pahalı. 30 lira olmuş bir ton su. 30 liraya bir ton su olursa Çaycuma gibi yerde biz daha artık gerisini düşünemiyoruz. 30 lira olursa bir ton su, çeşmeyi açmaya korkuyoruz artık. Vallahi. Memnun değiliz.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi AK Parti kazansa biz daha çok memnun kalırız.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Belediye başkanlığı seçimini hangi parti alır?
CHP alır.
Karşısındaki mevcut aday Bünyamin Bostancı şansı nedir?
Bana göre yok.
Bir de Mithat Gülşen eski belediye başkanı, onun da ismi geçiyor. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Denenmiş şahsiyetler Geçmişten de iyi bir intiba bırakmadılar.
Teşekkür ederim. Çaycuma'da belediye başkan seçimini hangi parti alır?
CHP Bülent Kantarcı.
Peki karşısında Bünyamin Bostancı aday adayı. Şansı nedir?
Yoktur.
Mithat Gülşen'in de ismi geçiyor bu konuda.
Valla çok güçlü bir rakip de olsa karşısında ben Bülent Kantarcı'nın kazanacağına inanıyorum.
Zorlayabilir mi? Teşekkürler. Çaycuma'da belediye başkanı seçiminde hangi parti kazanır sizce?
Şu anki belediye seçimlerinde kim belediye başkanıysa ben onu desteklerim. Çalışan kazansın.
Peki AK Parti'nin adayı var Bünyamin Bostancı.
O
Şansı var mı?
bu beni ilgilendirmez. Kim çalışıyorsa o kazansın.
Teşekkürler. Da belediye başkanlığı seçiminde hangi parti alır?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Bülent Kantarcı diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Karşısında AK Parti'nin adayı Bünyamin Bostancı var, aday adayı. Şansı nedir?
Şansı bence %20 civarında.
Peki Mithat Gülşen'in ismi de geçiyor bu konuda. Buna ne dersiniz?
Şimdi bir dönem daha Bülent Kantarcı'nın Çaycuma Belediye Başkanlığı yapması lazım. Ondan sonraki artık o zamanki durum bilir.
Anladım. Teşekkürler. Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimiyle ilgili hangi parti kazanır?
Cumhuriyet Halk Partisi kazanır.
Bülent Kantarcı diyorsunuz yani.
Evet, Bülent Kantarcı kazanır.
Peki karşısında AK Parti'nin adayı var. Bünyamin Bostancı. Şansı nedir acaba?
Yani biraz zor gibi duruyor. Bülent Bey Çaycuma'ya yaptığı yatırımlarla, yani Çaycuma'nın görüntüsüyle herkesin gönlünü fethetmiş gibi görünüyor.
Peki bir isim daha var. Daha önce belediye başkanı yapmış. Mithat Gülşen. Onun da ismi geçiyor.
Yani bence rakibi yok.
Şansları var mı acaba? Yok diyorsunuz.
Bu kişisel fikrim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yine.
Çaycuma'da belediye başkanı seçimini hangi parti alır sizce?
Tabii ki CHP.
CHP. Bülent Kantarcı diyorsunuz yani.
Evet.
Peki karşısında AK Parti'nin adayı var. Bünyamin Bostancı aday adayı.
Evet. Başarılar diliyorum ona da kendisine.
Şansı var mı peki?
Zannetmiyorum. Yani gerçekçi olmak gerekirse. Yani.
Önceki dönem belediye başkanı Mithat Gülşen'in de ismi geçiyor. Onun şansı var mı sizce?
Mithat abiyi çok seviyorum ama hayır.
Anladım. Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Çaycuma'da belediye başkanlığı seçimi var. Hangi parti kazanır sizce?
Kantarcı.
Karşısında Bünyamin Bostancı var, aday adayı. Şansı var mı peki?
Bilemem, onu bilemem işte.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Kantarcıdan başkasına ona oy vermiyoruz biz. Kim olursa olsun.
Teşekkürler.
Benim için fark etmez.
AK Parti herkes gitsin.